Para politikası bu haliyle Türkiye'ye döviz sokacak kadar sıkı değil ve yerlilerin de elinde bir saatli bomba var, KKM. Kış aylarında bir şekilde bir siyasi şoktan veyahut da güven bunalımından dolayı KKM'den dövize geçiş başlarsa program iflas eder. Türkiye iflas eder zaten.
Muhtemelen önümüzdeki birkaç sene hayatımız enflasyon mücadeleye geçecek. Hep konumuz o olacak.
<laughs> Ah inşallah yavrum, inşallah. Allah gönlüne göre versin.
İnşallah. <laughs>
Birkaç senede kurtulalım.
Atilla Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Semih. Bütün Mesele Ekonomi izleyicileri ve ofisteki değerli kardeşlerimi de öpüyorum, kucaklıyorum. Hasretle, artık hasretten titriyorum.
Evet, ben de ofisteki arkadaşları zor tutuyorum şu anda size kucaklaşmak için. Sizi çok özledik.
Büyük gün yaklaşıyor.
Çok özledik.
Tabii ben de yani Türkiye'nin havasını, suyunu, siyasetini özellikle yani burada sürekli Trump haberleri okumaktan öyle bıktım ki bildiğin gibi değil.
Onu evet. Bizim bıktığımız kadar bıkmış olamazsınız. Diyelim ve bu haftanın gündemine geçelim. Bu haftaki gündemse çok değişik.
Sözünü kes.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Mehmet Şimşek'in ekonomiye dair sözlerini konuşacağız. Aynı zamanda Mehmet Şimşek'in göreve gelişinin 100. günü. Biliyorsunuz siyasette veya herhangi bir göreve gelenlerin ilk 100 günü çok önemlidir. Nasıl bir rota çizecek yeri orada belirliyor.
Tamam.
Biraz o ilk 100 günde genel bir muhasebesini yapmanızı rica edeceğim. Ve gündeme geçelim. OVP açıklandı. Mehmet Şimşek'in, Gaye Erkan'ın sürekli yeni açıklamaları vardı. Hep enflasyon mücadele ne kadar bu söz, yani enflasyon mücadele sözünü tutturacak mı? Seçim öncesi bu işten vazgeçirecek mi? Herkesin aklında işte geçmiş, yakın geçmişte yaşananlar var. O yüzden herkes Erdoğan'a bakıyordu, Cumhurbaşkanı'na bakıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan'ın arkasında olduğuna dair cümleyi söylüyordu. Dün de en son Hindistan'da G20 dönüşü yeniden biz enflasyonla mücadele edeceğiz. Bedeli olsa da mücadele edeceğiz dedi. Ne diyorsunuz Erdoğan'daki bu değişime ve bu sözlere?
Bugün biraz reklamımı yapayım. Para Analiz web sitesinde orta vadeli programın olumlu yönü ağır basıyor diye biraz da mizahi bir makale kaleme aldım. Ya içerik konusunda zaten sizin kanalınıza çıkan çok değerli uzmanlar hariç herkes aynı şeyi söyledi. Yani program tutmaz. Çok basit bir nedeni var. Türkiye %3'ün üstünde büyüdüğü zaman muhakkak daha fazla enflasyon ve daha fazla cari açık üretiyor. Önümüzdeki 3 yıl için program 4,5, ortalama 4,5 civarında büyüme öngörüyor ve işte enflasyonu yarıya, cari açığı da yarıdan fazla düşüreceğini iddia ediyor. Yani eğer bir yerlerde hakikaten 100 trilyon varil doğalgaz veya petrol bulursanız ya da petrol fiyatları 20 dolara düşerse ya da yurt dışından 100 milyar dolar gelirse bunlar mümkün. Aksi halde bunlar olmaz. Ama bu da çok önemli değil yani. Bence en önemli tarafını sen söyledin. Benim hatırladığım kadarıyla Sayın Erdoğan ilk defa olarak orta vadeli programın sunumunun açılış konuşmasını yaptı, değil mi? Yanlış mı biliyorum çünkü Amerika'dayım.
Evet, evet, doğrudur.
Yaptı, evet. Ve sahip çıktı programa. Yani Ömrü boyunca faizlerle mücadele etmiş bir insan için biraz muğlak ifadelerle de olsa bu sahiplenmenin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yine senin dediğin gibi Hindistan dönüşü, zaten o açıklamaların hepsi okunmalı. Bir sürü açıklaması var. Bir kez daha programa sahip çıktı. Enflasyonla mücadele konusunda ciddiyetini vurguladı. Mesela orada para politikasına uzun bir paragraf ayırmış. En azından öyle vermiş basın. Orada kredi kısıtlamaları ve miktarsal daralmadan bahsediyor ama faizlerden bahsetmiyor. Ama bu kadarının bile ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Zaten kredi kısıtlamalarını kabullenmesi bence iş dünyası açısından ona çok büyük bir risk getiriyor. Yani diyor ki iş dünyasına, siz uzun süre istediğiniz gibi ucuz kredi bulamayacaksınız. Tüketicilere diyor, size de kredi bulmak çok zor olacak. Faizi bayağı yükselecek. Dolayısıyla ilk defa olarak Erdoğan'ın arkasında olduğu program. Bu niye önemli? Eylül-Ekim aylarında Mehmet Şimşek dünyayı dolaşıp sıcak para getirmeye çalışacak. Doğrudan yatırım getirmeye çalışacak. Ve bunu orta vadeli programla yapamaz. Yok içinde bir şey. 2026'da bakın enflasyon tek haneye düşecek derseniz yatırımcı ben 2026'da paramı sokarım der. Ama şöyle bir mesajla çıkarsanız, Erdoğan açıkça programı destekliyor. Bana zaman verin. Bu süre zarfında da yatırımlarınızı yapmaya başlayın. Ben ağır ağır Türkiye ekonomisini istikrara kavuşturacağım. Top bende. Bence bunu satabilir ve Türkiye'ye bir miktar sıcak para getirebilir.
Peki Mehmet Şimşek de açıklama yaptı. %140 büyüyen kredilere bu iş çözülmez, bu enflasyon düşmez dedi. Ne diyorsunuz?
Ya o rakamı nereden bulduğunu ben açıkçası bilmiyorum. Tabii kredi hacmi seçimlerden önce çok hızlı büyüyordu. Ben 60-70'ler gibi rakamlar gördüm açıkçası ama yanılıyor olabilirim. Kesinlikle olmaz. Bence çok doğru bir açıklama. Bir orta vadeli programı dışında da Mehmet Şimşek'in ekonomiye elinin değdiğini görüyoruz. Kredilerin muhakkak makul bir seviyeye düşürülmesi ve faizlerin yükseltilmesi gerekir. Yani para politikası krediler rasyonize edilmeden çalışmaz. Çünkü Merkez Bankası bankalarla iş yapıyor. Peki kredi hacmi ne olmalıdır? Yani siz bir yandan büyümeyi öldürmek istemiyorsunuz. Veyahut en azından aktivite neyse ona yeterli finansman sağlamak istiyorsunuz. Bir de enflasyonu düşürmek istiyorsunuz. O zaman bir enflasyonun 10 puan altında falan olması lazım. Önümüzdeki 12 ayda ortalama enflasyon 50 civarında olacaksa takribi rakam, yıllıklandırılmış kredi hacminin de %40'ı geçmemesi gerekiyor. Ayrıca bunun için de tüketici kredilerinin payının muhakkak düşürülmesi lazım. İş dünyasına, KOBİ'lere, ihracat yapacak olanlara destek verilmesi lazım. Dolayısıyla açıklaması doğrudur, destekliyorum ve benim en büyük kaygılarımdan biri buydu. Bakın Erdal Sağlam abi galiba faiz 50'ye çıkacak demiş. İnşallah doğrudur. Ben açıkçası çok olasılık tanımıyorum ve faiz 50 hatta 60'a çıkmadan da para politikasının o ayağıyla bu enflasyon trendine fren koyamazsınız. Çok güçlü bir trend var. Ama bunu kredileri daraltmakla desteklerseniz başarılı olma şansınız yükselir. Dolayısıyla yani benim en büyük korkum da hani Erdoğan seçimden önce faiz indirimi istemez de ya kredi kapaklarını açın kardeşim.
İş dünyası rahatlasın, biz de oy alalım diyebilir. Eğer bu yapılmayacaksa bence programın başarı şansı oldukça yükseliyor.
Program başarı şansı oldukça yüksek dediniz. Burada Mehmet Şimşek'in ilk 100 günkü performansından da memnun kaldığınız anlamına gelir mi? Çünkü bazı iktisatçılar söylediği şu var. Geç kalındı. Yani Mehmet Şimşek ilk geldiği günlerde, dönemde, haftalarda özellikle Merkez PPK'nın olduğu hafta düşük faiz artışı yaptılar. İşte sıkılaştırma yeterince hızlı girmediler. Bunun da bedelini bugün yaptığımız hamlelerle ödüyoruz. Biraz geç kaldığını söylüyor. Daha sert bir giriş yapması gerektiğini söyleyen iktisatçılar var. Siz ilk 100 günü genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani ilk 100 günü orta vadeli plan için bir umut veriyor mu size?
Şimdi bu ilk 100 gün konusu çok önemlidir. Yani blitzkrieg yapılır o günlerde. Hani bu yalnız Mehmet Şimşek için değil, bütün sorunları çözmek için özel olarak atanan Maliye Bakanları, Merkez Bankası Başkanları ve hatta yeni iktidara gelen başbakanlar için geçerlidir. Çünkü ondan sonra toplum tepki göstermeye başlar. Yani knockout edeceksiniz daha toplum uyanmadan veyahut da muhalefet uyanmadan. Bu anlamda program tabii ki yetersiz ama ben bunun Mehmet Şimşek'in suçu olduğunu düşünmüyorum. Mehmet Şimşek'le Erdoğan'ın dinamik bir ilişkisi olduğunu düşünüyorum. İşte Mehmet Şimşek'e bir miktar oyun alanı veriliyor. Doğru kullanırsa oyun alanı genişletiliyor. Dolayısıyla bu anlamda Mehmet Şimşek'in performansını değerlendirmek lazım. Bir, siyaset yapılabileceklerin sanatıdır. Bunu bir kez daha vurguluyorum. Kardeşim, Erdoğan'ı siz seçtiniz. Erdoğan'ın kadrosunu da siz seçtiniz. Şu anda AKP içinde Mehmet Şimşek'ten daha iyi bu iş yapabilecek olan yok. Cevdet Yılmaz'a da saygım sonsuz. Hafize Erkan da tecrübesiz olmasına rağmen bence zaman içinde gayet başarılı bir Merkez Bankası Başkanı olabilir. Dolayısıyla yani Mehmet Şimşek hakkında olumsuz bir şey söylememi beklemeyin. Bence yeteri kadar şey yapılmadı ama bayağı bir şeyler yapıldı. Bunların etkisi gözükmez. Yani daha bir 6 ay kimse bu programın ekonomide verileri değiştirdiğini, gidişatı iyiye götürdüğünü söylemesin. Sebebi de şu, sıkıntılar Mehmet Şimşek'le başlamadı ki. Sıkıntılar son bir yıldır başladı. Geçen sene Ekim ayında AKP ve Erdoğan anketlerde bayağı gerilemişti. Bunun üzerine Erdoğan muslukları açtı. Bütçe musluklarını açtı. Yani ben seçime giden yolda ilk defa 25 yıllık kariyerinde Sayın Erdoğan'ın milli gelirin %4'ü belki 5'i kadar deprem harcamalarını bir kenara koyuyorum. Parayı seçmenin cebine koyduğunu ya da koymayı vaat ettiğini gördüm. Bu akıl almaz bir rakamdır. Yani bu savaş dönemi genişlemesidir. Şimdi bu yavaş yavaş ekonomiye sirayet ediyor işte zamlarla görüyoruz emekli ikramiyeleriyle filan. Ve bu da tabii ekonomik aktiviteyi hızlandırıyor. Özellikle iş talebi hızlandırıp hem cari açığı hem de enflasyonu hızlandırıyor. Şimdi siz bununla başa çıkılmak için iki yol izleyebilirsiniz. Birincisi bahsettiğim blitzkrieg yöntemi. Kafadan gelip faizi yüze çekersiniz. Sorunu 3 ayda halledersiniz ama ekonomi ve toplum öyle bir sendeler ki iktidarda kalacağınızı pek zannetmiyorum. İkincisi tedrici olarak gidersiniz. Bunun sonuç vermesi daha zordur. Bunu ben de kabul ediyorum. Ve bir süre sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi gözükür.
Ancak ondan sonra Fed de diyor, bugün Sayın Erdoğan da ilk defa kullandı. Para politikasının ve kredi politikasının birikimli etkilerini görmeye başlarız. Bence biz bunu ancak kış aylarında veya gelecek yılın ilkbaharında görebileceğiz. Burada da büyük ölçüde para politikası yanında döviz giriş ve çıkışlarına çok dikkat edilmesi gerektiği düşüncesindeyim. Para politikası bu haliyle Türkiye'ye döviz sokacak kadar sıkı değil ve yerlilerin de elinde bir saatli bomba var, kkm. TL olarak gözüken ama aslında dolar veyahut da euro olan hesaplar kış aylarında bir şekilde bir siyasi şoktan veyahut da güven bunalımından dolayı KKM'den dövize geçiş başlarsa program iflas eder. Türkiye iflas eder zaten. İşte bunu engellemek çok mühim. Bunun da iki yolu var. Birincisi dediğim gibi Mehmet Şimşek başlıyor New York'tan, sonra zannederim Londra ve Tokyo'ya gidecek. Oradan sıcak para getirip Merkez Bankası rezervlerini her türlü döviz talebine karşı güçlendirmek zorunda. İkincisi de tabii ki ekonominin bir miktar soğutulması lazım ve bunu yapmanın önemli yollarından biri de mevduat faizlerinin yükselmesine müsaade etmek. Şu anda 40-42 civarında galiba ortalama mevduat faizleri. Bunlar vatandaşın dövize dönmesine engel olmaz ama bankalara selahiyet verilip bu rakam 55'e 60'lara kadar çıkabilecekse ki bence denge oralarda oluşur. KKM'den çıkışların dövize değil Türk lirasına yöneldiğini görürüz. Ve bakın program çok başarılı, rahat edeceksiniz demiyorum, etmeyeceksiniz. Bu bir kemer sıkma programı. Canınız yanacak. Yaptığınız siyasi tercihlerin bedelini ödeyeceksiniz. Hepimiz ödeyeceğiz, ben de. Dolayısıyla programın başarılı olmasını sizin cebinizin rahatlamasından değil, bütün Türkiye'yi sarsan enflasyon ve kur şoku, kur belirsizliği gibi sorunların çözülmesinden anlayacağız.
Şimdi dediğiniz ya kemer sıkma programı, yani istikrar programının adını ne koyarsa koyun. Bazıları da, hatta bazıları demeyeyim, Selva Demiralp de BBC Türkçe'de yazdığı yazıda işte Mehmet Şimşek'in eksik genel birisinde bir istikrar programını hala da sunmamış olduğunu söylüyor.
Tamam.
Sizce ortada bir istikrar programı veya kemer sıkma programı var mı?
Klasik anlamıyla yok. Selva Hanım IMF'de çalışmış çok kıymetli profesör hanımefendi. Tabii yani bu sık sık kullanılan bir deyim var. Türkiye IMF'li standby yapmadı ama kendi standby'ını, yerli standby uyguluyor diye. Ben buna katılmıyorum. O tür bir istikrar programı çok daha ağır olurdu. Çok daha detaylı olurdu. OVP'nin üzerine çok daha fazla açıklama yapmanız gerekirdi. İşte bunun içine para politikasında yol gösterme vesaire de eklenebilirdi. Bence o ancak seçimlerden sonra ortaya çıkar. Ben Mehmet Şimşek'in kafasında oyun planının hazır olduğuna eminim. Ama bunun uygulanması siyasi koşullara bağlı. Eğer muhalefet şu andaki gibi tamamen umutsuz bir görünüm çizecekse bu program akamete uğramadan seçimlere kadar devam eder ve AKP, MHP, İstanbul, Ankara gibi büyük kentleri geri alırsa da işte o zaman dört başı mamur klasik anlamda bir istikrar programı görürüz. Bunun en önemli öğelerinden biri Onu da söyledi Mehmet Şimşek. Bence pek dikkat çekmedi. Bir tek Türkiye İşçi Partisi tepki gösterdi haklı olarak. Siyasi duruşları vasıtasıyla böyle bir şey asla kabullenemezler. Bundan sonra devletin kontrolünde olan maaş ve ücretlere zamlar birikmiş enflasyona göre değil, gelecek enflasyona göre yapılacak. Yani sene sonunda zam belirlenirken enflasyon o zaman 60-70 olur. Birinci yarı yılla ikinci yarı yıl arasındaki fark ödenmeyecek. Gelecek seneki enflasyon tahmini neyse 44, onun ilk 6 aya düşen %22'si kadar zam yapılacak. Yani bunu becerirse istikrar programının onun kafasında şekillendiğini ispat etmiş olur ve daha önemlisi bence enflasyona kadar en az faizlerin, enflasyon üzerinde en az faizlerin yükseltilmesi kadar etkili sonuç alır.
Şimdi şöyle bir şey yok mu ama Atilla Bey? Şimdi biz hatta Bilge Yılmaz böyle bir tweet atmıştı. Şimdi seçimden önce TÜİK enflasyonu düşük açıklıyor dedik. Yani o yüzden hatta işte ücrette yapılan zamlar yüksek gibi gözükse de enflasyon altında kaldığını söyledik.
Evet.
Ki zaten düşen alım gücü de bunu gösteriyor. Şimdi de enflasyon rakamları doğrulaştı ama bu sefer de hedeflenen enflasyona göre zam yapacağız diyor. Yani burada ücretli kesim zaten herkesin dilinde. Sabit gelirli insanların ne kadar alım gücünün düştüğü, ne kadar örselendiği. Şimdi bir de 200 senede bunu mu yaşayacak ücretliler?
Evet. Yani bu sorulara cevap verirken hangi rolde olduğumun bir kez daha vurgulanması gerektiğini duyuyorum. Sen nasıl yapardın diye sorsanız ben bunlarla uğraşmak yerine derhal servet ve üst gelir gruplarına ek vergi koyardım. Ve vergi tahsilatını arttırır, bütün vergi kaçaklarını ortadan kaldırır, bütün gereksiz teşvikleri bertaraf ederdim. Asıl böyle toplumu rahatlatacak bir sonuç alınır. Ama bakın, enflasyonu düşürmekse hedefiniz, bunu ücretlilerin ücretlerini düşürerek de yapabilirsiniz. Bu benim bu yöntemi tercih ettiğim anlamına gelmiyor. Bunun çekeceği, topluma vereceği acıları da her fırsatta şiddetle protesto edeceğim. Ama Machiavelli'nin dediği gibi sonuca giderken her türlü araç meşruysa o zaman bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, maalesef vergilerde de öyle. Dolaylı vergilerin arttırılmasının hep fakiri vurduğunu, bunun yanlış olduğunu defalarca söyledim. Bu kez de ileriye doğru endeksleme yaparsanız zaten milli gelir içindeki payı artsa artsa 3'te 1'e kadar düşmüş olan çalışan emekçi kesiminin çok canını yakacaksınız.
Evet, benzer kesimlerine maalesef canı yanıyor diyelim. Ve kapatırken size şunu sorayım.
Ya bir kez daha ama şunu kesinlikle vurgulamak istiyorum.
Bu
Bakın, bu programın kayıtları vardır. Yalnız benim değil, programa çıkan bütün ekonomistlerin kayıtları vardır. Seçimlere bir yıl kala biz bunu söylemeye başladık. Ve insanlar sandığa giderken en azından bu bilgi hasıldı. Kullandılar, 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 kullanmadılar bilmiyorum. Ama sandıkta bu bilgi varken oy verdiler. Sonuçlarına da hep beraber katlanacaklar. Biraz acı oldu ama kimse hiçbir şey söyleyemez.
kandırdık diyemezler.
Yani Sayın Erdoğan söylemese de bu Türkiye'de vicdanı olan, hiçbir siyasi kurumdan para almadan mesleğini icra etmeye çalışan bizim gibi insanlar bunun aynen böyle olacağını defalarca söyledi.
İşte son olarak şunu sormak istiyorum. Dedin ya servet vergisi çıkartırdım ve benzeri, yani daha üst gelir grubundaki insanlara yönelik şey yapardım, adım atardım.
Evet.
Şimdi sonuçta toplumun çok büyük kesimi de esasında orta ve dar gelirli. Enflasyonu yani orta ve dar gelirli, yani toplumun geniş kesimine yaymadan mücadele etmek mümkün mü? Yani servet vergisi veya benzeri vergilerle enflasyonu kontrol etmek mümkün mü? Sonuçta milyonlar, yani %80'e, 90'a belki de 80'e orta ve dar gelirli Türkiye'de.
Yine de evet, yine de mümkün çünkü zenginler de harcıyor. Bir de yani şöyle düşünmek lazım. Oradan aldığınız vergiyle zam yaparsanız bunun enflasyona etkisi borçlanmayla yaptığınız zamma göre çok daha düşük olur. Olmaz demiyorum. Çok daha düşük olur. Nedir? Yani servet vergisi konusuna bakalım. İşte bankada birkaç milyon dolarınız varsa veya daha fazlası bir kere mahsus ekstra bir şey ödeyeceksiniz. Elinizdeki konut ve diğer mali sektörde olmayan yatırımların gerçek değeri ortaya çıkacak. Bunlar üzerinden vergilendirileceksiniz. Gelir vergisinde de ciddi bir şekilde barem arttırılacak. Yani ne bileyim 100 bin 200 bin doların üstünde kazanıyorsanız o zaman %40'lara 45'lere çıkacak. Neyse, oranlar mühim değil. Ama daha önemli bir şey var. Amerikalıların ya da İngilizlerin loophole dediği vergi kaçıracak ve vergiden kaçınmak için kullanılacak bütün meşru yöntemleri kapatacaksınız. Herkes bu vergiyi ödeyecek. Bir anlamda Thatcher'ın koyduğu kelle vergisi gibi olacak. Evet, bu şekilde enflasyona mani olursunuz. Bence eğer bunu yaparsanız o zaman fakir ve orta gelirli kısma bakın biz yükü adil olarak dağıtıyoruz. Hatta zengin olanlara daha fazlasını dağıtıyoruz. Lütfen siz de bir yıl daha katlanın, hep beraber bu sorunu çözelim deme şansınız olur. Bir şey daha var. Ya kardeşim, şu Türkiye'nin gelir adaletsizliği ve fakirlik sorununu asgari ücrete zam yaparak ya da maaşlara zam yaparak çözmeyin. Sosyal yardım programlarıyla yapın. Bunların ikisinin etkileri çok farklıdır. Siz asgari ücrete zam yaptığınızda bütün şirketlerin maliyetlerini arttırıyorsunuz. Yalnız enflasyon üzerinde değil, ihracat üzerinde de, üretim ve verimlilik üzerinde de çok ciddi yan etkiler yaratıyorsunuz ve yükü taşıyabilene değil, bu işte hiçbir suçu olmayan iş dünyasına yüklüyorsunuz. Onun yerine asgari ücret insanları geçindiremiyorsa, asgari geçim standartı neyse aradaki farkı Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi aile sigortası olarak ailenin kadın reisinin bankasına koyun ve bunu zenginlerden aldığınız vergilerle finanse edin. Bence bu işin doğrusu budur. Şimdi başka bir konuya saptık. Yani biz daha söylüyorum, İzleyicilerin kafasının karışmaması anlamında enflasyonla nasıl mücadele edelim sorusuna cevap veriyoruz. Halbuki programın büyük kısmında enflasyonla şu anda yapılan mücadele başarılı olur mu sorusuna cevap verdik. Birincisi evet. Yani bu şekilde sebat ederlerse enflasyonu düşürürler. İkincisi böyle mücadele edilmelidir. Hayır. Bir sosyal demokrat olarak kesinlikle protesto ediyorum.
Teşekkür ederim. Evet, bu nasıl mücadele edilmeli sorusu ayrı bir soru.
Ben de
Onu daha uzun uzun konuşacağız zaten. Muhtemelen önümüzdeki birkaç sene hayatımız enflasyon mücadeleye geçecek. Hep konumuz bu olacak.
<laughs> Ah inşallah yavrum, inşallah. Allah gönlüne göre versin.
İnşallah.
Birkaç senede kurtulalım.
<laughs> Yani, evet, bu göreceğiz bakalım kaç senede kurtulacağız, kurtulamayacağız. Çok teşekkür ederiz Atilla Bey. Çok sağ olun. Vakit ayırdınız. Her hafta olduğu gibi. Çok sağ olun. Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.